Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber belediye binası on üç köyümüzde tamamen bir yerlerimden uydurduğum bir orduyla saldırılar gerçekleştireceğiz. Hemen şöyle ordumu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere beş tane süper Valkyrie aldım. Deprem aldım, buz golem aldım, normal golem aldım. Saldırıyı yaptıkça arkadaşlar orduda ufak tefek değişiklikler yapabiliriz. Artık işimize hangisi gelirse. Hatta şöyle göstereyim, yani herhangi bir şekilde elimizi falan ısıtmadık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ta ne zamandan bir buçuk gün önceden kalma yeti süper okçu ordum var. Yani bu orduyu tamamıyla canlı kanlı sizlerin karşısında ilk defa deneyeceğim. Kar ordularına çok iyiyim biliyorsunuz. Ee, bu orduda da başarılı olabileceğimi düşünüyorum ama tamamen yana da yatabilir. Çünkü ordum gerçekten çok garip arkadaşlar. Yani buz golemidir, normal golemdir falan filan. Bayağı ayrıntılı bir ordu. Bakalım inşallah güzel sonuçlar alırız da bundan sonra klan savaşlarında, lig savaşlarında hep bu orduyla saldırırız. Vallahi mutlu olurum. Bu telefonu da sessiz alayım bir saniye efendim müsaadenizle. Bu arada videoya geçmeden önce de arkadaşlar beni yeri gören dostlarım için özellikle söylüyorum. Ben iki tane telefonla video çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok emek harcıyorum. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup like atıp bir de güzel yorum patlatmanız canlarım ciğerlerim. Yavaştan şöyle saldırı geç saldırıya geçmek istiyorum efendim. Ben bir köy bulup hemen geliyorum. Vallahi arkadaşlar tekte güzel bir köy buldum şu anda. Yani e, yukarıdan darlayıp aşağı doğru hızlı bir şekilde insem ben bu orduyla başarılı olurum gibime geliyor. Ama bütün ağır savunmalar aşağıda abi. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Öncelikle efendim müsaadenizle ben şuradan e, ne göndereyim test için? Ne göndersem lan hakikaten. Test için herhangi bir asker almamışım. Harika. Tamam o zaman biz direkt ben teste gerek yok. Ben orada teste çıkmayacağını yüzde yüz eminim. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. Tamam, oradaki tekli cehennemi alacağım abi şimdi. Koruyucu yürüyüşüne de nereden başlasak ki? Koruyucu yürüyüşüne de şuradan başlayalım yavaş yavaş. Şuradan bir tane hemen balon atıyorum arkadaşlar. Vallahi bayağı kritik saldırıyorum. Yamuk yumuk gireceğim köye. İnşallah sıkıntı yaşamayız canlarım benim. Şuradan bir tane cadı atacağım arkadaşlar. Ortalık temizlensin o bölgede. Ee, okçu görmüyor değil mi? Harika. Şu an sakin sakin temizliğimize devam ediyoruz. Koridoru şöyle tam istediğimiz gibi daraltırsak tadından yenmez vallahi. İnşallah hedefimize ulaşırız. Ben artık depremlerimi de kullanmak istiyorum canlarım. Ee, bir, iki, üç, dört tane şurada kullandım. Oradaki duvar güzelce kırıldı canlarım benim. Abi aslında her tarafı açmış olduk bu şekilde de. Ya şuradaki ağır savunmalara ben hızlı bir şekilde hasar vurmak istiyorum. O yüzden şuraya attım, belediye binasında uyandırmış olduk. İnşallah sıkıntıya binmeyiz. Evet, koridorumuz gayet şık bir şekilde daralıyor canlarım benim. Şu anda havan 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 görecek, bir saniye bir saniye bir saniye. Şuradan bir buz golemi atalım. Allah vallahi gördü havan. Bu işte üzücü bir haber. Buz golemi de orada heba ettik. Şuradan duvar kırıcıyı atıp artık ben yavaştan saldırıma geçeceğim efendim. Ee, buz go- normal golemlerimi gönderdim. Buz golemi gönderdim. Bu arada gözüm hala koruyucuda. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Barbar Kral, şuradan bir bebek ejder atalım.
Ee, orası hızlı bir şekilde temizlensin. Koruyucu döndü, güzel. Ya orayı hızlıca temizleyip girmeliydim aslında ama neyse, sıkıntı yok abi. Okeyiz biz buna da. Evet, şu an için gayet güzel giriyoruz gibi görünüyor. Bakalım ne olacak. Şurada hemen bir koruyucu özelliğine bastım canlarım benim. Girişte hemen bir ökeyi patlattık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şu an için gördüğüm görsel gayet iyi arkadaşlar ama yani dediğim gibi ne olur bilemem. Şurada bir dondurma kullanacağım. Yani oradaki belediyenin bir an önce inmesi lazım kardeşim artık. Şurada hemen Barbar Kralımın özelliğine basıyorum arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Ordu bence güzele benziyor. Yani e, kraliçemizin de özelliğine basalım. Abi resmen şampiyonu atmadan üçleyeceğiz. Şaka mı? İnanılmaz bir ordusun sen. Sen inanılmaz bir ordusun. Bu saatten sonra kim ne söylerse söylesin arkadaşlar. En favori ordum budur. Resmen şampiyonu atmadan üçleyeceğiz. Harika. Harika. Oradaki kar, şey kaya saçar da indi, müthiş. Tebrik ediyorum. Ben şampiyonumu da göndermek istemiyorum. Süreden yer miyiz diye bakıyorum şu an ama son yirmi dört saniye abi süreden yiyebiliriz. O yüzden ben şampiyonumu atayım artık. Yani şampiyonu çok geç gönderdim. Ee, şu an bir tık pişmanım. Şuradan hemen şöyle özelliğine basalım abi şu arkadaşımızın. Ulan süreden yiyeceğiz, artistlik yapacağız ya. Allah kahretmesin. Puh. Vallahi süreden yedik. Ama ben bu saymam. Vallahi üç yıldız sayarım ben bunu. Onu beşi bilmem. Artistlik yapacağım diye şampiyon atmadım. Ama ordunun gücü. Ordunun gücüne de düşmeyen ne bileyim yani. Ya gerçekten çok güçlü ve zevkli. Ya müthiş müthiş. Bu orduyu tuttum bu saatten sonra bu ordu benim ordumdur. Kimseye vermem. Söyleyeyim peşin peşin. Hemen şöyle ordumu tekrar eğitip klan kalemi doldurup bir saldırı daha atmak istiyorum. Abi aşırı zevkli. Aşırı zevkli. Hemen şuradan doldurayım abi direktmen elli iki şeye. Ee, şu an zaten ordum eğitili. Bir eşleşme daha bulalım. Saldırılarımıza devam ki. Arkadaşlar şu anda gayet güzel bir köy buldum ama ben nereden saldırsam diye bakınıyorum şu an. Aşağıdan girelim abi. Ee, oradaki tekli cehennem kulesidir vesairedir vesairedir güzelce temizleyelim. Ondan sonracımızda yukarıdan alev atıcıyla temizleyelim. Yok, sağdan alev atıcı, diğer taraftan da koruyucu yürüyüşü klan kalesinde vesaire çıkartırsak sıkıntıya binmeyiz gibime geliyor arkadaşlar. Ama orada artık ben e, onu uyandırmak için bir şey yapmam lazım da ne yapsam diye düşünüyorum. Abi ben cadımı feda edeceğim galiba. Çünkü ya kontrol için bir asker almıyorum. Oradan gizli Tesla çıkabilir. Alev atıcımı gönderdim arkadaşlar. Ee, orada temizleniyor. Bu arada havan da inşaatta abi bizim işimize geldi biraz. İnşaatta olmasaydı da balonla rahatlıkla alırdım arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Bu arada ben yine lafa dalıyorum. Artık saldırıya geçmem lazım. Malum kardeşim süreden yiyebilir. Şuradan bir bebek ejder attım hızlı bir şekilde. Vallahi şu an gördüğüm görsel kardeşim gayet güzel. Ee, oradaki tekli cehennem kulesi, kaya saçarı alırsak yani iki ağır savunmayı almamız bizim çok işimize gelir arkadaşlar bu durumda. Ama ilerleyen dakikalarda tabii ki ne olur bilemem. Ben depremlerimi artık yavaştan kullanmak istiyorum. Ee, şurada dört tane kullanacağım canlarım.
Bir tane daha atmam gerekiyor. Evet, oradaki ağır savunmalara, duvarlara güzelce hasar vermiş bulunmaktayız. Diğer depremimi de canlarım şurada kullandıktan sonra orada artık koruyucumun biraz daha hızlanmasını istiyorum ama e, şu an pek hızlanıyor diyemem. Şuradan bir Hero gönderelim bakalım. Bir tık daha hızlansın. Kaya saçarmış, çarpmış, çurtmuş orada insin. Şurada bir balon daha göndereceğim. Abi o Barbar Kral hala inmedi mi? İnanılmazsın gerçekten. Şurada e, artık yavaştan arkadaşlar saldırıma geçeceğim ben. E, iki tane golemimi gönderdim. Hero'mu gönderdim. Kraliçemi gönderdim. Her şeyimi gönderdim canlarım benim. E, biraz daha yanaşsınlar. Hemen bir koruyucu özelliği gelecek burada. Evet, bu saatten sonra çok dikkatli olmamız lazım. Hemen şurada bir dondurmayı yapıştırıyorum canlarım benim. Artık ya artistlik yapmayacağım kesinlikle. Ee, şuradan şampiyonumu oyuna dahil edeyim. Bu sefer de biraz erken dahil ettik ama bence e, problem oluşturacak düzeyde değil canlarım benim. Orada Allah, Valkyrie'ler bir de öfkeleniyor ya arkadaşlar, coşuyor ya. Şuna bak, dondurmamı şampiyonuma saklayabileceğim. Gerçekten hem çok keyifli hem güzel ya hem de kolay. Barbar Kralımın da özelliğine bastım. Bu saatten sonra açık ve net söylüyorum, belediye binası on üçte bu ordu inanılmaz. Bu orduyu belediye binası on dörtte de deneyeceğim. Bu arada belediye binası on dörtte normal Valkyrie saldırıları yapmıştım arkadaşlar. Eğer ki o videoyu izlemediyseniz şiddetle tavsiye ediyorum sizlere, mutlaka izleyin. Şuradan artık rakibimi klan kalesine bu büyüleri şöyle armağan etmek istiyorum. Gerçekten çok zevkli ve inanılmaz kolay. Sadece teknikleri güzel temizlik yapın sağdan soldan. Ondan sonrasını orduya bırakın abi. O kadar rahat söylüyorum sizlere. Ee, bu saatten sonra liglerde kesinlikle kullanacağım ordu budur. Hem zevkli hem stratejik, her şey bu orduda. Valkyrie abi, Valkyrie adamın dibidir. Gerçekten söylüyorum. Adam gibi askerdir. Yani elektro kullanan da artık siz biliyorsunuz gerisini. Ben ordumu hemen eğitip tekrardan geleceğim. Vallahi bunda saldırmaya doyamadım. Evet, harika bir köy daha buldum arkadaşlar. Şimdi buraya saldırmak istiyorum. Nereden koruyucuyla yürüsem diye kararsız kaldım ama aşağıdan yürütürsek, bir şekilde klan kalesini çıkartırsak bizim için çok büyük avantaj olur. O yüzden kardeşim ben aşağıdan ilerlemek istiyorum. Şuradan bir alev atıcımızı gönderelim canlarım. Ardından temizlik içinde cadımızı gönderiyorum. Şuradan koruyucu yürüyüşüne başlayalım hemen. Evet, bu, anam iki tane balon attım yanlışlıkla, şifacı atıyorum sandım. Allah canını almasın Mete. Orada hemen o hava savunmasının inmesi lazım, yoksa şifacıları görecek. Abi saldırının içine edebiliriz bu durumda. Hemen şurada bir öfke patlatacağım. Koruyucu haydi. Bir tane daha vuracak. İyi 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 iyi. Ucuz kurtulduk. Ucuz kurtulduk. Şimdi şuradan bir tane bebek ejderi atalım. Oradan bayağı bir temizlik yapacaktır. Hemen depremlerimi göndermem lazım. bir, iki, üç, dört. Gayet güzel. Gayet güzel. Şuradan da bir, iki, üç, dört dedim arkadaşlar. Diğer depremi biraz kötü kullandım galiba. İtiraf etmem lazım.
Şimdi orada havan var mı abi, alev fırlatıcıyı gören yok. Harika. Oradaki alev fırlatıcı okçuyu da alsın. Şuradan bir e, duvar kırıcı göndereceğim. Süper duvar kırıcı göndereceğim. Hiç istediğim yere gitmiyorsun ama. Hiç istediğim yere gitmiyorsun. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi süreden yememek adına artık saldırıya basacağım ama şu köşe taraf hiç güzel temizlenmedi abi. Yani o yüzden içeri doğru giremem diye korkuyorum. Artık saldırma yapacak bir şey yok. Başlıyorum canlarım ben. İki tane golemimi gönderdim. Ee, şurada artık koruyucumun da özelliğini kaybetmek üzereyim. Şurada bir dondurma yapıştırmam gerek. Barbar kralımı gönderdim. Okçumu gönderdim canlarım benim. Hemen koruyucumun özelliğine basacağım burada. Şurada depremi, diğer depremi kullanmamışım bu arada. Onu da kullandım. Ya bu saldırı ne olur hiçbir fikrim yok. Şuradan hemen bir e, şampiyon atıyorum arkadaşlar. Dondurmam vesaire de kalmadı. Bakalım. Bakacağız, göreceğiz canlarım. Bu saldırı ne olacak gerçekten ben de merak ediyorum. Pek istediğim gibi gitmedi. Yine üç yıldız gelirse gerçekten çok iyi bu arada. Yani gerçekten çok iyi. üç yıldız gelirse. Barbar Kralımın özelliğine çok mu gereksiz bastım ya? Vallahi bu, bu saldırı benim bir elim ayağıma dolaştı. Oradaki şey de indi. Abi tekli cehennem kulesi görüyor musun? Bak ızdırap oldu bize orada. Hadi in artık. İn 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 in. İndi mi? O da inmedi ya. Şaka gibi bir saldırı. Yani orada artık tekli cehennem. Oradaki X'yi de inerse bence üç yıldız gelir ya bu arada. Ama temizlik askerimiz kalmadı. Bu saldırı hatalıydı ya. Ama şu an hiçbir şey kalmadı arkadaşlar köyde. Ya ben yine söylüyorum. Bu ordu inanılmaz güçlü. Ama tamamen sizin e, saldırı tekniğinize bağlı arkadaşlar. Ya de, benim de zaten şu anda yeni yeni orduya alışıyorum. Alıştıktan sonra çok iyi saldırılar çıkartacağımıza eminim. İlk iki saldırı müthişti gerçekten. Süreden yedik. Biraz daha temizlik askeri mi alsak acaba? Vallahi siz bu orduya tavsiyeniz varsa arkadaşlar şunu ekle şunu çıkar mutlaka yorumlara yazın. Çünkü temizlik konusunda bir tık sıkıntı yaşıyoruz gibime geldi. Ordu çok güçlü. Müthiş. Acaba Valkyrie'nin sayısını mı azaltsak? Ya da golemi mi bir yapsak? Bence golemi bir yapıp temizlik askeri alırsak garanti üç gelir. Çünkü golemler baksana abi. Golemler kesinlikle golemin sayısının azalması lazım. Golemin sayısını azaltıp bir saldırı daha patlatalım hemen. Şuradan golem yerine ne alacağız ama bir de o var yani. Cadı mı alsak acaba? Cadı güzel temizlik yapıyor. Golem yerine bir Valkyrie daha alalım mı abi? Vallahi alalım. Golem yerine bir Valkyrie, bir cadı da e, kaç yer kaplıyor bilmiyorum şu anda ama bakalım bir saniye. E, şöyle okçu alalım ya en kötü. Okçu da mı alamıyoruz? Harika. Golemle aynı yeri mi kaplıyor Valkyrie ya? yirmi yer kaplıyor. E sen kaç yer? otuz yer kaplıyor. Nasıl oldu? Kafam karıştı bak. Allah Allah. Ama biz golemi silmemişiz ki. Biz neyi sildik peki golemi silmediysem?
Arkadaşlar şizofreniye bağladım şu anda gerçekten de. Ee, akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. Kaç tane okçu ediyor? on tane okçu fazla. iki tane cadı alalım o zaman. Oğlum biz şifacı mı sildik acaba? Aynen şifacı sildik biz. Şöyle bakayım. Okçu dört tane. Harika. Şimdi daha çok iş yapacağını yüzde yüz eminim abi ben. Hemen yeşil taşla bitirdim canlarım benim. Şöyle klan kalemizde misler gibi dolduralım. Diğer saldırılarımıza devam edelim ama orduya aşık oldum. Gerçekten ordu çok güzel. Yani bu kadar verimli olacağını tahmin etmiyordum arkadaşlar. Her türlü üçlük atarsınız. Elinizi güzelce alıştırın. Lig savaşında, turnuvalarda artık nerede istiyorsanız arkadaşlar mutlaka kullanın. Şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Hemen bir köy bulalım. Şöyle bir üç yıldız daha patlatalım. Evet canlarım ciğerlerim, çok güzel bir köy buldum. Hero'ları falan adam maxlamış arkadaşlar. Bizi bayağı zorlayacağına benziyor ama yani kontrolü bir kaybedersek burada e, bayağı sıkıntı yaşarız. Umarım kaybetmeyiz diyorum. Hemen şuradan bir cadı gönderiyorum. Ardına alev fırlatıcımı gönderdim. Gitti efendim. Haydi bismillah. Şöyle şuradan koruyucuyu da gönderelim canlarım benim. Hemen bir güdümlü testi yapacağım bu bölgede. E, şifacılarımı da gönderdim usul usul. Evet gayet güzel görünüyor şu anda. Ee, şuradan bir bebe ejder atayım. Orayı temizleyeyim. Bebe ejder biraz daha ilerlerse tadından yenmez yalnız. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şurada barbar kralı hemen indirip içeriye çok hızlı girmem lazım yalnız. Tek sıkıntı o. Yani süreden yiyoruz. Ordu çok güçlü, süreden yiyoruz. Saldırıya e, bir an önce bastırmak istiyorum ama koridoru da tam olarak daraltmadan arkadaşlar saldırıya başlayamıyorsunuz. Şu anda mesela orada büyük koruyucum. Şuradan bir buz golemi atacağım. Bir tane de hero bağını atacağım abi ben. O barbar kral hızlıca insin çünkü dediğim gibi süreden yiyoruz yani. Başka yolu yok bu işin. Şimdi hemen depremlerimizi kullanalım. bir iki üç dört şurada. bir iki üç dört şurada arkadaşlar. Şurada bir tane eksik atmışım. Hemen buraya da gönderdim. Şuradan bir süper duvar kırıcı atıyorum. Hemen saldırıma başlıyorum. iki dakikam var. Şöyle buz golemi. Şöyle bir, bir tane barbar. Şöyle ve bütün şeyleri gönderdik. Allah niye döndün barbar kralı? Çabuk çabuk içeri gir içeri. Hadi koruyucunun özelliğine basacağım çabuk. Harika gidiyoruz. Şurada hemen bir koruyucu özelliği geldi. Şurada bir dondurma kullanmak istiyorum. Keşke dondurmayı kullanmasaydım. Zaten koruyucunun özelliğine bastım. Ne dondurmayı kullanıyorsun değil mi? Şurada hemen bir öfke patlatıyorum arkadaşlar. Hızlıca içeri girsinler. Şurada bir dondurma daha patlattım. Yani şu an için gayet iyi gidiyor da dondurmalarımı acaba saklasa mıydım? Şampiyona. Çünkü şampiyonda çok iş yapıyor. Şuradan bir cadı açacağım. Ee, süper duvar kırıcıyı da şuradan gönder gitsin abi. Eve mi götüreceğiz? Şuradan balon. üç tane de dört tane de şeyim kaldı. Allah bak tek işte dondurmayı bu yüzden saklayın diyorum arkadaşlar. Şampiyonu orada resmen hiç ettik kardeşim. Yani görüyorsunuz resmen hiç ettik. Şurada ca- şunu, şunu dondur şey yapalım bari. Dur zehirleyelim. Ah ah yani gerçekten üç yıldız garanti alacağım saldırıda böyle kalınca var ya canım sıkılıyor ya. Yani oradaki dondurmaları resmen heba ettik. Zaten koruyucunun özelliğine basmışsın. Gidiyorsun neden do- şeyleri ağır savunmaları donduruyorsun?
Şampiyonu orada yaşatsaydık o tekli cehennemler inecekti. Buradaki bütün savunmalar inecekti. İşte bazen arkadaşlar gerçekten e, heyecana kapılabiliyorsunuz. Şuna bak. Hiç saldırı yapmamışım. İlk dört, ilk iki saldırımda müthiş saldırdım. İlk son son saldırımda, son iki saldırımda böyle. Konuşamıyorum bile ya. Heyecan yaptım yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ama ben açık ve net söyleyeyim arkadaşlar size. Şu ana kadar saldırdığım en tatlı ordulardan birisi. Size kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. yüzde yüz bu orduyu deneyin. Tadına bakın bir kere. Yani e, elinizi kolayca alıştırdıktan sonra arkadaşlar ve benim gibi böyle garip garip hatalar yapmazsanız dört dörtlük saldırılar elde edeceğinize ben kesinlikle eminim. Burada videomun sonuna geliyorum. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. E, lütfen eğlendiyseniz like atıp abone olup bir de güzel yorum yapmayı unutmayın. Açıklama kısmında e, sosyal medya hesaplarımı bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum canlarım benim. Hoşça kalın.